Allah şöyle buyuruyor. Fatiha suresini kendim ve kullarım arasında taksim ettim. Yarısı benim ve öteki yarısı kullarımındır. Kullarımdan biri Bismillahirrahmanirrahim dediğinde Allah şöyle buyurur. Kulum benim adımla başladı ve işlerini yoluna koymak ve durumunu düzeltmek bana vacip oldu. Kulu Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde Allah şöyle buyurur. Kulum beni övdü ve sahip olduğu nimetlerin benden olduğunu anladı ve kendisinden uzaklaşan belaların benim gücümle olduğunu idrak etti. Kulu Errahmanirrahim dediğinde Allah şöyle buyurur. Kulum benim Rahman ve Rahim olduğuma tanıklık etti. Öyleyse onun rahmetimden olan payını arttıracağım. Kulu Maliki Yevmiddin dediğinde Allah şöyle buyurur. Kulum kıyamet gününü bizden bildi. O gün onun hesabını kolaylaştıracağım ve kötülüklerini affedeceğim. Kulu İyyâke na'budu dediğinde Allah şöyle buyurur. Ey göklerin ve yerin melekleri, bilin ki bu ibadetinden dolayı ona öyle bir mükafat vereceğim ki cinler ve insanlar ona gıpta edecekler. Kulu İyyâke nesteyn dediğinde Allah şöyle buyurur. Kulum benden yardım istiyor ve bana sığınmış bulunuyor. Biliniz ki ona işlerinde yardım edecek, sıkıntılarında imdadına yetişeceğim. Kulu İhdinas sıratal müstakim dediğinde
İhdinas sıratal mustakim.
sıratallezine en'amte aleyhim.
Sıratal lezine en'amte aleyhim.